He?
E, oho! Balta çok güzel vuruyor.
E bıçak sonuçta. <clears throat>
Of.
Sen beni bıçak maçına çağırırsan ben de baltayla gelirim.
Tamam, ben ıstırayla senin bir ense tıraşını yapayım da görsen.
Sıkıntı yok. Beyzbol sopası da var bende.
Oho!
Bende ekipman full babuş. Vegas
Tamam, ben
You are alone.
katliamı gibi benim baltam.
ısturayla alırım seni.
Eliminate the enemies.
Neredesin sen? Gel bakayım buraya.
Gel bak gel.
Sadece A, A var.
Gel gel.
Gel gel gel. O ne la elindeki öyle?
Bak bakayım neymiş.
<laughs> Altı altı balta mı bastın ya? Yazık kafana ya.
Tabii.
Ne oldu lan? <laughs>
Artı, artı yedi basacaktım. Materyal yetmedi.
Bili bili bil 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 bili bil bili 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 bil.
Uf.
Ya, <laughs> beyzbol sopası ne ya? Sen neredesin can? Aa kaç. Ya git ya. Beyzbol sopası çok iyi vuruyor.
Ne oldu? Yedin mi kafana? He? Gel buraya gel.
Yedin mi kafa? Tamam, sen istedin.
Ne oldu? Eğim tutamaz oldun sanki sopayı yiyince.
Yedim. Allah be ya.
Sopayı yiyince bir tutamaz oldun. Dur şurayı.
<laughs> Oho, ıstıra gelmiyorsun ki. Istıra gelsen affetmem ki ben seni. Maçta onları mı kullanacaksın Allah Allah.
Ya ustura gelse ben seni öyle bir doğrarım ki aklın şaşar.
Eğer doğru. <laughs> Ah, bili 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 bili. Bili bili. Hop, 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 hop.
Ye bakayım şu sopayı kafana.
Gel. Hop.
He.
Gel. Bili bil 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 bili bil. Neredesin lan? Arkamdan falan çıkma şimdi.
Arkandayım. Uf.
Aa, bu ne abi ya?
Adana merkez patlıyor herkes.
<laughs> Bir de dans yapıyor.
Kim girdi?
Bilmiyorum ki, biri girdi de.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Gel gel. Ustura'nın gücünü göstereyim sana.
Geldim. Gel gel.
Hoppa.
Yalnız elimdeki beyzbol sopası ona göre.
Ha. Affetmem, gel.
Beyzbol sopasıyla içerik yapıp çıkarıyorum oğlum. Bak yedin beyzbol sopasını.
Ya yok artık.
<laughs> Sen bana öyle ustura çeker misin hacı?
Utan, utanmasa on kilometre sonra vuracak utanmasa ya. Tamam gel, bu sefer bittin.
Burası Dolaptepe kardeşi. Görüyor musun bu beyzbol sopasını? Anız.
Gel ustura çektim hadi gel. Al. Sesi kesildi bak agam. <laughs> Usta beyzbol sopasını yiyince sesi kesildi bak. Alo nereye gittin ya? Daha karpuz kesecektik.
Geldim geldim ya. Usturayı temizledim de bir jiletini alayım.
Gel gel. Tabi tabi. Bak şimdi ne yapacağım sana bak.
Bak bu saatten sonra bana ateş bile edemeyeceksin. Hayatının sana usturasını atacağım. Ense tıraşını yapacağım.
Oo iddialı iddialıyız.
Başka kuaföre gidemeyeceksin. Bana tokadı mı aldın sen?
He?
Bak bak hoppa. Dur lan neredesin? Hoppa. Gel gel. Bak bunu görüyor musun bunu?
He görüyorum onu.
Şimdi o olacak ya.
Gördün mü onu? Full H D.
<laughs> Kim gelmiş bu arada, ben bakmadım ismine.
Ömer Ömer yani.
Abi mi?
Aynen.
Heh.
Agam gel sen de bir şey yap. Muştayı kap gel.
Tamam. Muşta mı? Muşta var bende.
He. Ha.
Heh, bili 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 bili. Hep ben mi geleceğim?
Ya.
Gel gel karpuz keseceğiz daha, karpuz karpuz. Ya ben çıkıyorum ya. <laughs> Allah Allah.
Birileri hayatının usturasını atıyordu.
Ha öyle mi? Yani sen gel bak ya.
Öyle. <laughs> Konuşturmuyorum bile.
Tamam bu sefer bittin abi sen. Ya diğerlerinde hep şakaydı, bu sefer çok ciddi.
Emin misin? Tabii. Çok ciddi. Ben de çok ciddiyim.
Bekle bir meditasyon yapayım.
Hayat bazen, hayat bazen çok ciddi yapabiliyor insanı yani.
Lütfen sessiz, kontrastasyonum bozuluyor bir dakika.
Konsantrasyonum. Kontrasyonum lan. Ben konuşamadım. Konsantrasyon.
Gel abi şimdi. Kendime çok güveniyorum.
Tabii ben de çok güveniyorum. Hayatta kendine güvenmek çok önemli. Mesela.
Allah seni bela...
Çok güzel bir usturaydı gerçekten. Teşekkür ederim. İzlemeye devam.
Şimdi bak e, e, ense tıraşı yapayım mı sana?
Böyle böyle usturaya can kurban.
Ense tıraşı.
Yap bakayım nasıl yapıyormuşum.
Oo. Yapayım mı? Hoppa.
Yap bakayım. Yaptım.
Attı. Ya cidden iki kere mi vurdum ya? üç yüz altmış atarsın bana ha?
He. He.
Al o zaman. Hop. Mikrofonda toz kaçmış da.
Tabii.
Sen hiç atak yapmıyorsun. Ben yapınca yapıyorum. Sen çok korkaksın ya.
Ya.
E gel hadi.
Geldim hadi. Ha.
<laughs> Ya yeter.
Yeter. Atak tabi yapacağım oğlum. <laughs> Sen de atak sen de yap.
Hop, bir buradayım, bir buradayım. Bir buradayım, bir buradayım. Bir buradayım, bir buradayım. Bir buradayım, bir buradayım.
Beyler maça girelim adam akıllı ya.
Dur abi ben Nailcan abi bir tıraş edeyim.
Agam dur şurada parti var. <laughs> Usturayla kesmece yapıyorum.
Bir tıraş edeyim.
Beni tıraş edecekmiş.
Gel gel sen gel.
Sonradan kapımı neden kapattınız? Geliyordum ben de.
Aa buna söyle iki vs iki yapmış. Şey bir vs bir yapmış.
Sonradan ka- katılma kapalı.
Hayır iki vs iki yaptım.
Heh.
Şey herkes tek iki yapmış.
Sonra- Sonradan katılma kapalı.
Oy.
Aa! Aa! Yılın başı bir vurdum zaten.
Tabii.
Nerede doğdun lan?
Buradayım.
Aa sende de mi var derin gölge?
Evet.
Kaç dakika var ya bitmesine?
otuz dakika açmış ya.
yirmi üç.
Yuh.
E, iste, istediğimiz zaman çıkalım diye.
<laughs> Hak. Tamam. He.
Gel abi. Bak sadece burası.
Tamam.
Bak buraya adını yazacağım. Adını dağlara yazdım. Usturacı. Ya, of ya ben çıkıyorum ya.
You win.
<laughs>
<laughs>
Böyle oyunu terk edersin. <laughs>
Ya benim usturayı kesmemişim ya ben.
Biçtim onu, biçtim. Biçtim onu, biçtim, biçtim.
Hadi ya. Abi bak karambit çektirtme bana.
Çek. Allah Allah.
Gel lan tamam.
Tamam, Ömer'i de alalım bari. Ömer sen de gel.
Dur a- a- Ömer, Ömer abiyi de alalım.
Ha, Ömer'im benim. Gel.
Ama hala katılamazsın diyor ya.
Dur açıyor şimdi gel. Sana sana şimdi ayıp olmasın diye M B yedi ile vuracağım.
Gel abi. Şifre,
İlk
şifre ya o şifre A S D.
Şey üç kişi yapmadım. üç kişi yapmam lazım oyuncu sayısını.
Ü- Üç kişi yaptım. Niye saymamış? Şimdi ha şimdi oldu herhalde.
Hı. Gel aga.
A S D abi şifre.
Ben geçeyim.
Herkes tek aga bu.
Herkes tek.
Herkes tek mi?
Aynen.
Evet. Abi bak şimdi nasıl senin jiletini alıyorum izle. Karambitle.
İyi o zaman ben de
Öyle bir ta- öyle bir takacağım ki o karambiti sana.
Ya şu otuz dakika niye açtınız ya?
İstediğimiz zaman çıkalım diye.
birazdan terk edecek agam göreceksin. <laughs> Terk et burayı.
Ya kim terk etmiş?
Terk et burayı.
Benim elim çarptı bir kere.
Seni seni Ömer bile kurtaramayacak bak gör.
Ya Ömer abi saplar.
<laughs> Ama
Yok ya ben bıçakta o kadar iyi değilim.
<laughs> bana saplamaz ya. <laughs>
You are alone.
<chuckles>
Sen göreceğim ben karambit aldım sen bittin ki.
Eliminate the enemy.
Ben de M B yedi aldım babuş. M B yedi ile vuracağım.
Sadece alt var.
Tamam.
Gel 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 gel.
Alt mı var?
Sensin değil mi bu?
Ha, evet.
Sadece alt mı vardı?
Evet.
Lan bu ne? Oho, ikiniz de bana dalıyorsunuz.
Herkes tek değil mi bu? <laughs> Allah Allah.
Bak şu bir.
<chuckles>
Şu iki. Ben karambit çektirtmeyecektiniz bana.
Hmm. Ya. Ben de M B yedi ile vuracağım lan.
Oo, bir, bir de bir de sol tık atıyor. Oo, bir de C T R L vay.
Gel aga. Gel aga.
C T R ben bastım ya. Ha oğlum nasıl oluyor? <chuckles>
Lan ya yürü git ya. Açmış hileyi, bıçak hilesi.
Hadi lan.
Aha.
<laughs>
<chuckles>
Oy.
Oğlum.
Nasıl oldu lan o? Agam bir anda.
Allah. Gel lan buraya. Ulti abiye mi lan?
<laughs>
Çakal. Ne oluyor? Eh bili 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 hoppa. Bili bili hoppa.
Sen benim agama bıçak mı çekiyorsun lan?
Bili bili hoppa.
<laughs>
Oha, transform almış.
Agam ya olmuyor böyle bak. Dö dönerci bıçağı getirtmeyin bana.
Agam ben... <laughs> Oo kasap.
<chuckles>
Bende şey vardı ya, kasap bıçağı vardı. <laughs>
Ya.
Oğlum sen bıçak niye girmiyor ya?
Le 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 le.
Aga ben sağa sola kaçıyorum ya o yüzden. Aa, benden iyi usturacı var mı ya? Bak. Direkt saplıyorum hiç. Menzilim çok iyi. Hop.
Saplıyorsun ama sapladım sana.
Ah siktir lan.
Oy.
İki can ne lan?
<laughs> Hayır.
Ya bana şimdi beyzbol sopasını çektireceksin. Gel.
Gel gel bili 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 hoppa. Ya bu kim ya? Bir git sen ya. Ay boş konuşuyorsun ya.
<chuckles>
Evet.
Hile var. Kabul etmiyorum.
Doğramaya devam. <laughs> Agam benim. <laughs> Nasıl da korka...
Ha oğlum bak.
Nasıl da korka korka yaklaşıyor.
Aha, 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 aha. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. <chuckles>
Şu an. <laughs>
Siz şimdi kaşındınız abi.
Gel abi biz, biz takım olalım gel.
Size şimdi beyzbol sopasıyla girişeceğim.
Sana beyzbol sopası.
Hanginize dalayım?
Gel gel. Gel gel bili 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 hop. Bili bili hop.
Hop.
Ya. <laughs> Beyzbol sopası ne ya?
Bu arada beyzbol sopasında sol tık atmak var mı? Yoksa sağ tık mı direkt?
Ah be.
Sol tıkı biraz daha hız-, sol tıkı hızlı vuruyor da o yüzden diyorum.
Yanaza.
Sağ tık mı sol tık mı atayım?
Allah pop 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 pop. Abi bir kere öl, beyzbol sopasını alayım.
Sol tık mı sağ tık mı?
Beyzbol sopasını alayım, öl bir kere. Dur abi dur abi dur ha. Oha bu ne lan?
Oy agam o beyzbol sopasını yersen var ya. Ha helal.
Abi git ya.
<laughs> Oy.
Ay! <laughs> Aga kafama niye böyle bol sopayla ya?
Ya.
<laughs> Sese bak lan.
Abi ayıp oluyor.
Ha.
Biz beyzbol topu muyuz?
<laughs> Güldürmeyin lan. Oy canım on üç.
Nasıl yemedi o bıçak ya?
Ömer abi ya. Sana John Cena çekeceğim.
Ya çok konuştun ya da <laughs> ya. Sese bak.
Çok konuşuyorum he. Ya.
Oğlum. <chuckles> Aga bak açmışsın hileyi.
Var mı da? Yok be.
Ne oldu lan?
<laughs> Alt tarafı sensim yüksek lan. <laughs>
Adam olacaksın. <laughs>
Baba baba baba.
Ley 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 ley. Bu ne ya?
<chuckles> Yemedi. <chuckles>
Bir yürü git. Gelmişsin burada mavili mavili yürü git.
Agam bir çivili sopa kapsaydı güzel olurdu. Bana yeter çek. <laughs>
Of of. Aga kafana sopa yedi.
Sol tık atıyor bak bak bu yana bak.
Allah bismillah ya Allah bismillah Allah bismillah Allah bismillah. Ne oluyor oğlum? Allah'ım sen bana eee
Ne oluyor oğlum arkalı önlü.
<giggles>
Nightcan abi vurmayı nasip et ya Rabbim. Kafasına headshot'ı çakayım ya Rabbim. Amin.
Ya şu agamı bir kere bıçaklasam yeterli. <chuckles>
Of of.
Agam da kelebek çekmiş. Oo kelebeğe bak.
Açmış hileyi ya.
Kelebek güzelmiş ha. Nereden buldun agam sen bunu? Kelebek güzelmiş ha. İster misin?
Lan oyunu tuttu, oyunu tuttu.
He?
Hoppa. <laughs> Al sana kelebek.
Geliyor.
Bu ne lan? Burada ne varmış lan? Ne güzel bıçak. Allah belanı ya. Güzel bakıyorum.
Ya uzak mesafe nasıl vurabiliyorsun?
Hı?
Uzak mesafe nasıl bıçak atabiliyor?
Ay le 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 le. Oy!
Aga, aga şey nasıl kaç gözüküyor sende vurduğum zaman?
Çaktım. Bak bak üç yüz altmışa bak.
Mesafe var yani.
Mesafe aynen.
Mesafe var niye öyle?
Aga o oyunda olan bir bak ya. Normalde ben o kadar uzak vurmuyorum sana. Yakındasın. Normalde sen benim yakınımdasın. iki metre olarak az vuruyor.
<unintelligible> Bir dakika vurma bir dakika vurma
Allah abi.
Aa, pardon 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 pardon.
bir vurma vurma.
Tamam gel.
A, oğlum bir şey gösterecektim ya.
Tamam gel yanıma. Tamam.
Bak şimdi sen orada dur bekle. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ya vurmayacağım merak etme. Şimdi sen buradasın ya.
Tamam.
Ha ben de burada diyelim. Sen bana böyle bu şekilde mi vuruyorsun?
Evet.
Oğlum bir dakika vurma bir dakika.
<laughs>
Oğlum bir şey deniyoruz ya.
Şeyli şeyli vuruyorum.
Ha pardon.
Sağlı sollu gidiyor aga. Şimdi şey e, nasıl oluyor biliyor musun?
Neredesin sen, gelsene bir tane.
Şimdi mesela mesela gelsin biri bana saldırayım ben mesela. Mesela gel şey Efe. Mesela saldırıyor ya bana bak.
Ya niye ben de deniyorsun abi ya?
Oğlum bakacağım ya.
Ya niye adam anlatmak bak gel mesela. Geli saldırıyor ya bak dönüyorum vuruyorum Efe.
Heh, tamam geldim.
Odaklanıyorum ona yani.
Ha, bir dakika bir dakika. Sen, sen oradasın ya. Sen karşındasın diyelim. Dönerek böyle yapıyorsun.
Aynen. Ya şeydeki, şeydeki gibi düşün aga işte dövüşteki gibi düşün ya.
Böyle yapıyorsun.
Şöyle.
Pardon agam. Sana ceza.
Tamam sıkıldı bu bıçak ya, sıktı ya.
İftira atak mı agam sana? Ha gayret agam.
Bak ben sağ tık.
<laughs> iki metre oldu şimdi ha. O ne be ey yavrum benim be.
Ya abi de arkamdan geliyormuş ya.
Böyle böyle ama bir dakika saygı duruşu. <laughs> Ana kayboldum lan.
Dur dur. Saygı duruşu, saygı duruşu.
Böyle ama bir dakika saygı duruşu.
Al sana saygı duruşu.
Oğlum sen yedim lan crispy.
Crispy. <laughs> Citroen.
Sen istedin abi bunu. Ben tryhard açtım şu an.
Citroen.
Crispy peynirli mi? Peynirli mi?
Arkamda biri doğdu.
Evet Doritos Cimon.
<laughs> Dört çok iyi. Ya Ulti abi sen ne yapıyorsun burada ya?
Ya gel buraya ya.
Bir git sen ya. Allah seni ya.
Vurmak istediğinden emin misin agam?
<laughs> Aga benim kirebi alabilirsin.
Tabii agam. Ya bana fark etmiyor ya. Bana şey versinler, ayakkabı versinler, ayakkabıyla bile vururum. Sıkıntı yok.
Ayakkabıyla bile vurursun.
Oy, bu ballı oldu lan biraz.
Al sana ayakkabı o zaman.
<laughs> Üstüme uçtum.
Oy. Kafasına uçtu.
<laughs>
<laughs>
Kafanı yardım.
Vallahi mı emin misin?
Aa, ben yemem onu. Allah seni ya.
Yemezmiş onu. Bak bak şık basmış geliyor. Bak bak ikisi de
<laughs> Gel sen şöyle aşağı gelsene bir.
<laughs>
Gel gel.
geldi başta. Geldi be.
Gel kafa atlayayım gel.
<laughs> Agam bıçak bıçakla benimle yarışılmaz ya.
Kafana atlayacaktım.
<laughs> Neymiş bu? Kelebek çok severim.
Aga arkanda.
Hani
Demek öyle al sana bıçak, al bıçak. Hoppa Allah ya.
Hı?
Bir de C T R L yapıyor bak bak.
Hı? Yeterli yapmadım şu an.
aranızda şu aranızda şu ooo
Oy.
agam.
Nailcan abi ya. Abi özür dile.
Yani skor tablo kimden?
Lan arkamdaymış.
Adam ol. Ya beyzbol sopası almış ya.
Açma kız.
<laughs>
Gel buraya.
Ya yürü git ya.
Baba baba.
Ya adam ol böyle.
Sen gel bakayım gel gel.
Emin misin?
Gel bakayım gel. Açma lan gel buraya.
Agam saldır.
Geldim agam.
Aa. Oğlum Discord'da ne oluyor?
Ne olmuş? Ne oldu Discord'da?
Ya bir bildirim geliyor, bir şeyler oluyor.
Yo bir şey yok ya. Aa, bildirimi diyorsun, bende de oluyor.
Hayır hayır şey. Başka kanal.
O bende de oluyor. Bazen garip garip ses geliyor Discord'dan.
Aynen.
Dedim yine Discord'u mu hackledik, ne yaptık? Öyle hareketler yapma bak, öyle hareketler yap.
Ya.
Aman aga Discord'a ekleme de.
Allah zor kurtardık, gel.
Ya oğlum. Ben gidiyorum ya, bu beyzbol sopası almış şunu.
<laughs> Arkandakini ne yapacaksın? <laughs>
Ya bir git ya.
Ah be. <laughs>
Gel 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 gel. Gel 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 Clay. Gel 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 Clay.
Ulan kafadan sıyırdı ya, kafadan sıyırdı.
<laughs>
Agam benim, insan çivili sopa kapıp gelmez burada.
Var mı kafama atlayacak? Davetsiz misafir.
Ah. Crispy.
Bana tır tryhard açmayacak. As ay, bu- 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 konuşamadım. Hop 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 hop.
Bak şimdi ben sana yardımcı olacağım konuşmana bak. <laughs>
<laughs>
Nasıl dili gözde bir açılma oldu mu?
<laughs>
Keneyi serbest bırakalım.
Baytarımız burada.
Keneyi serbest bırakalım. Ben kafana John Cena gibi atlayayım da görsen.
Baytar tabi kafana iyi atlarken de gör. Atlayacakmış üstüme bak.
Göreceksin sen.
Hmm, görelim bakalım. Üstüme atlayacaktı biri sanki.
<laughs> Ağlama hadi oyna. Ha, bak bak oradan John Cena çekecek. Gel hadi gel. Burada bir sayısı olsun.
Lan!
Atladı mı lan?
Gel aga.
Ah be. Oğlum arkamda ne yapıyorsun sen lan?
Gel. Ne yapayım aga?
Aa, balta olmuş ya.
Oh ne güzel. Biri karambit çekiyor. Biri kelebek çekiyor.
Twerk Show. Twerk Show. Helal be abi sana ya.
Agam benim. Hain agam. Agam nasıl ölmeyi başardın?
Ne? Oho, iki kişi bana dalıyor.
Abi kırmızı şortlu gel.
<laughs> Sıra sıra.
Tamam, önce Ömer abiyi avlayayım, gel buraya. Olmadı.
<laughs> Vuramıyor bir türlü.
Dur, toz, toz kaçmış toz.
Ha gayret. Kol kaçtı.
Ya ölsene ya.
Baltanın sağ tıkı yavaştır yani söyleyeyim. Zamanında vurman lazım.
Ah. Yemedi.
Baltanın sağ tıkı yavaştır. Biri üstümde dolaşıyor bak gel.
Ömer abiye mi lan? Ömer abi ya.
<laughs>
Baba helal olsun.
<laughs>
Gel.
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 Doritos çubuğun.
Gel buraya.
Gel bak elimdekine.
Gel buraya.
Elimdekine bak.
O sopayı şimdi.
<laughs> Agam üst katta çamaşırda dolaşıyor.
Abi o.
<clears throat>
<laughs> Nereden bildin?
Bak bak bak. Hop.
Paldır küldür koşuyor da o yüzden.
Ne ya, nasıl ya? E sen göreceksin. E bakacağız.
Sol tık attı bak. <laughs>
<laughs>
Ha, kafana çakarım ben. <laughs> Aha çamaşırda bir Allah bismillah. Ya. Sen adam mısın ya?
Ne oldu ya? Atlamak ister misin agam?
Şike var ya, kabul etmiyorum.
<laughs> Aga, agam tırsına çıktı çıkamıyor. Aşağı.
A- Aga bak, aga bana bak aga.
He. Ha geliyor bak.
<laughs>
Paldır küldür koşuyor bak. Hadi bir aşağı düşün de. He. Of.
Ya. Sen vurmadın, aşağı düştüm.
Ya agam ne uğraştın? İstesem ben de vururum. Gel deneyelim. <laughs>
Gel deneyelim ha. Neredesin lan?
Buradayım lan. E?
Hop.
E?
Ömer abi vurayım bir. Hop. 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 Hop.
Hop. Ya.
Al sana hop.
He. M B yedi çekerim bak ona göre.
Ya Allah bismillah, Allah'ın gücü ya hak. E sen istedin bunu, bekle bir dua edeyim geleyim, gelme. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Gel lan buraya. Ya.
Bismillah.
Bıçak at, bıçak atma suresi var mı ya? Bakayım bir.
Tövbe estağfurullah, çarpılacağım ben.
Geliyor B. Ömer.
Yemer mi?
<laughs>
<laughs>
Beyler mi? Gidiyor bir de uyanık. Bıçı tuzaklayacak ya beni, oradan kandıracak ya. Ben de yiyeceğim onu.
Uzatacak lan. Ben adamı oradan geldiğini söyledim zaten.
Yok o direkt şeyden atladı kısadan.
Aa, abi.
Yiyor mu aşağı? Gel bakayım aşağı. Atla bakayım aşağı.
Aa, yemezler onu.
<laughs>
Ha, yemiyor değil mi aşağı atla bak. Atla lan aşağı.
Yiyor lan, gel.
Geldim.
Ah dur bir yatayım şöyle. Hoppa. Ya. Ben gidiyorum ya.
Ya.
Bir de benim ıstıramı al.
Yo benim usturam yok mu? Nerede bunun? Agam ölsün, agamın bıçağıyla bile vururum onu.
Ya ben çıkıyorum hadi eyvallah ya.
M B yedi varmış bunun.
Reportladım bıçak bıçakçı diye reportladım ya.
Ya agam gibi vuramıyorsun bak görüyor musun? Agam direkt üstüne koşuyor, patır kütür vuruyor.
Tam keko ya.
Ah. Kaç tane kaldı?
<laughs> on dokuz. Bak şimdi üstüme paldır küldür koşar mı şimdi bak. Hadi bakalım. M B yedi ile yargıda atmacalar.
Hadi bakalım Demet Akalın. Hadi M B yedi ile sizi bir yiyeyim ben. Gel gel gel. Gel hop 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 biraz daha ya.
Hop. <clears throat>
Sen istedin bunu. Kafana John Cena çekmemiz lazım.
Harbiden ya.
Ya Allah.
Çok yavaşmış lan. M B yedi. Sağ tıkı o kadar ağır ki şerefsizin. Artı hali bir de.
Ah yemedi.
Artı altı hali bir de ha.
Allah. Lan oyun bug'a girdi.
Ha ne oldu lan sana?
<laughs>
Gel agam. Korkma acımaz.
Ah be ulan bir kafa yeseydi var ya.
<laughs> Anasını sikeyim. Bulamadım.
Ne oldu lan? He? Pamuk şeker.
Milim sı milim sıyırdım.
<laughs>
Milim milim. Gel gel çok konuş.
Gel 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 gel. Hop.
Gel. Gel al gel.
Sen çok konuştun ya.
Al. Gel.
Ya bu hile ya.
<laughs> Ay hile ya, hemen ağladın ya. Agam benim. Şuradan bir gider mi şöyle?
<laughs>
<laughs> Bir de gidiyormuş.
Ha geldi.
Yuh be kardeşim
Helal.
<laughs> Sen kal agam orada.
ya.
Sen çıkma oradan hiç.
Bak ya.
<laughs>
İfade yaparken vurulmuyor ama bir ifade yapsana be.
İfade yaparken benim şey kayboluyor lan. Neyi bu? <laughs>
Bak ya. Dayıcan abiye he, sen bunu hak ettin. Ya.
Aslan bunu hak ettin.
Agam benim çocuğu niye bulaşıyorsun? <laughs> Gidiyor şunları oyna. Arkamda biri var lan. Biri shift basıyor. Vallahi hissettim.
Ya nereden biliyorsun ya?
Hissettim, yemin ediyorum hissettim shift bastığını. Çünkü bir adım sesi geldi, shift bastı sonra.
Al bunu da hisset.
Geldi.
Hı.
Ben kaçıyorum. <laughs> Ya
Ah be. <laughs>
Ya adam akıllı bir şey oynayak, bu saplıyor ya.
<laughs> Sapla, sapla bak ki.
Saplama ki. Al sana John Cena.
Şu an şu an sensim yüksek ha.
Yapsaydım.
Sensim de yüksek.
Bana. Bana.
Oy.
O yüzden. Lan.
Oy.
Havada bıçak yedim ya.
Oy. Havada bıçak yeme keyif.
Agam benim.
Hemen arkacı Jortingen.
Ya hak. Ya hak. Ya hak. Hop.
Ya şunu bıçakla ya. Vur kafasına sopayı.
O kim beni bıçaklayacak ya?
Emin misin?
Aha. Aha.
Ben kim miyim?
Oh.
Sor bakayım. Kimim ben?
Gel gel. <chuckles>
<laughs> Atla lan aşağı.
Aa, Hakan şut basarak geliyor bak çakala bak.
Oy.
Ya oha.
Of be. <clears throat>
Oha.
<laughs> Havada böyle, havada pış etti böyle. Tenhada affetmem. Otobandan pislik yapan tenhada affetmiyoruz kardeşim.
Ya sen bir gitsene şuradan ya. Sen ne yapıyorsun burada Ömer abi ya?
<laughs>
Hadi gel. Deniz üstü köpürür. Deniz üstü köpürür. Ya Allah.
Köprüdür o.
Oy!
Oy.
Oy!
Ben çıkıyorum abi.
Oy!
Yandan yedi, yandan. <laughs> Kafamın üstüne düştü. Agam benim.
Ben çıktım ya.
Ah be!
Dayanamıyorum ya.
Ben de çıktım.
Ben bir bez...
Olmaz böyle şey.
You win.
Sen görürsün.
<chuckles>